Süreçler de vardır. Ama asıl olan yerel ihtiyaçlardır. Bu yerel ihtiyaçlara cevap verebilecek belediye meclisinin tutumudur. Elbette burada İl İdare Kurulu'nun onayı da gerekmektedir. Ama oradaki atanmışlar bizim ilimizin ihtiyaçlarımızı bilemez. Oradaki insanlar bizim ihtiyaç planlamamızı yapamazlar. Bakın çok dikkatli söylüyorum. Yüksek hızlı tren iyi bir kavramı nasıl kötü anlamda değerlendirdiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Yüksek hızlı trenin ilimize gelmesiyle Antalya-Burdur arası 30 dakikaya inecektir. Burdur ile Bucak arası 10 dakika inecektir. Eğer biz yüksek hızlı trenin ilimize gelmesine kadar ilimizdeki yaşayanlar için yaşanabilir bir kent sunmazsak eğer, bu insanların tamamı sabahleyin ilimize gelecek, konaklamak için Antalya'ya döneceklerdir. Bu ciddi bir tehdittir. Şu anda Ulaştırma Bakanlığı tarafından bunun planlaması yapılmaktadır. 2023'e yetişmesi biraz zor görünmektedir. Ama mutlaka 2030'larda yüksek hızlı tren devreye girecektir. 2030'lara kadar biz şehrimizi yaşanabilir bir kent haline getirmek zorundayız. Yoksa ilimizi boşaltırız. İlimizden dünya tarihimizde hiç görmediğimiz kadar bir göç dalgası yaşayabiliriz. Bu tehdidi bu fırsata çevirmemiz gerekmektedir. Onun için yeni belediye başkanının vizyonu, yeni belediye başkanının başkanlığı meclisinin vizyonu çok önemlidir.